Merhaba arkadaşlar, bugün sponsorluk görüşmesi için Bursa'ya gidiyoruz. Garajımı açıp hemen aracıma biniyorum. Burada Özkan bir tane ilaçlarımı alıyor. Tabii ki eli boş gitmek olmazdı. Meşhur met helvası alıyoruz. Ve yola koyuluyoruz. Yaklaşık iki saat süren yolculuğumuz esnasında muavinimiz Özkan'dı. Burada depomuzu doldurmayı ihmal etmiyoruz. Ve Bursa'ya geliyoruz. Ayhan abi sağ olsun bizi kapıda karşılıyor. Nereye geldik? Mundo Collection'a geldik. Ayağımızın tozuyla Ayhan abinin arabasına binip İskender yemeye gidiyoruz. Çok acıktım. İddialı bir yere benziyor. İnanın menüye bile bakmadan bir buçuk İskender söylüyorum. Kolasız olmazdı. Cengo duymasın. Afiyetle gömüyorum. Yine ayna ve yine ben. Şimdi ise çoğunlukla çocuk ve bebek giyim atölyelerinin olduğu yere geliyoruz. Burada her yer çocuk ve bebek giyim tekstil atölyesi. Ve Mundo Collection'ın showroom'undayız. Hemen Ayhan abi bana uygun şeyler veriyor. Ve deniyorum. Burada yine şımarıyorum. Çok güzel değiller mi?
Oo, bu mu? Sen Giy şunu tam.
Şımarmaya devam ediyorum.
Pezevenk edition. Giy abi. Bir giy görsün.
Giymeyeceğim ya.
He, olacak mı o sana?
Olur. Bakmayın. Ve Ayhan abinin ellerinden buz gibi yorgunluk kahvesi içip Eskişehir'e dönüyoruz. Bursa'da bizi krallar gibi ağırlayan ve giyim sponsorum olan Ayhan abiye çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.